Dişi organın içinde ana hücreler. Makrospor olmak için mayoz geçirirler. Üç verir biri büyür, megaspora döner. Ard arda üç mitozla sekize bölünürler. Çekirdeğin üç tanesine antipod derler. Çekirdeğin iki tanesine sinerjist derler. Polarda hücreler ortada kalsın, spermle döllensin. Yumurta hücresi altta da kalsın, spermle döllensin. Polarda hücreler döllenince endosperm densin. Yumurta hücresi döllenince embriyo densin.